Bugün bu yayın grubu böyle bir ilmi temsil ediyor, böyle bir irfanı temsil ediyor. Buranın karartılması sadece bir ailenin karartılması, bir kanalın karartılması, şu kadar insanın işsiz kalması filan değil. Vallahi değil, billahi değil. Buranın karartılması başka bir şey. Türkiye'nin e, muhtemel bahar geleceğinin geciktirilmesi, dünyanın muhtemel adalet ve barış içerisinde yaşayabilme ihtimalinin geciktirilmesi demek, doğruların gizlenmesi demek, insanların doğrulardan, dürüstlükten, ahlaktan bir haber kalması demek. Sadece bu değil, bunların yerine ikame edilen yanlışlarla beyinlerinin yıkanması demek, şiddetle beyinlerinin yıkanması demek, ahlaksızlıkla beyinlerinin yıkanması demek. Buranın kapanması sadece bir emri bil maruf nehyanil münkerdir de müminlerin en önemli şeyi. Bir emri bil marufu, yani iyinin ve güzelin teşvikinin önünün alınması demek değil. Bir taraftan da nehyedilen şeylerin teşvik edilmesi demek. Aradaki uçurum çok acayip artacak. Yapmayın. Yani TürkSat'taki değerli yöneticiler, yani eğer gerçekten azıcık vicdanınız varsa, azıcık hukuka saygınız varsa, ne bugün ne bugün, bugünden sonraki günlerde buradaki insanları hem tedirgin etmeyin, hem de milletin kaderiyle böylesine yarın insanların sizi kötü anaları şekilde oynamayın diyorum. En değerli kanala.
Diyor.
Evet.
Evet.
Gerçek mantık alacak gibi bir durum değil.
Evet.
Yani bir falan diye durumla karşı yayınları tatmin etmeyecek, kendini tatmin eder.
Yayınlarımız veriyorlar ama
Kemal abi rahat olun.
Aslında yazık.
Baka baka ve bunun ver. Bunlar tam
Ya
TürkSat
bir
yirmi emek
kanallarımızı
keyif, bu çok ayıp bir şey başına verir. Çok ayıp bir şey.
ediliyor. Dinleyelim mi? Çok merak.